Bu projeyi görsel sanatlarda yaptık. Ve bu derste renkleri inceledik. Bu renkler koyu mor, mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı.
Görsel sanatlarda gökkuşağı yaptık. Yaparken çok eğlendik.
Bu hafta gökkuşağı projesi yaptık. Çok eğlendik. Üstünde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkler vardı. Çok güzeldi.
Görsel sanatlar dersinde bir proje yaptık. O da gökkuşağı rengini öğrenmek için hem de renklerini öğrenmek için proje yaptık ve çubuklarla yaptık.
Görsel sanatlarında bir proje yaptık. O da renklerle ilgili kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor.
Görsel sanat dersinde gökkuşağı renklerini inceledik, onları yaptık. Renklerde kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor renkleri vardı. Çok güzel bir proje oldu. Görsel sanatlar dersinde bir proje yaptık. Renkleri öğrendik.
Resim dersinde gökkuşağının renklerini öğrendik.
Görsel sanatlar dersinde gökkuşağı projemizi yaptık. Kırmızı renk, turuncu renk, sarı renk, yeşil renk, mavi renk ve mor rengi kullandık. Bu renklerle gökkuşağı yaptık.